Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci'nin özel paylaşımından Instagram sayfasında yaptığı, sosyal medya sayfasında yaptığı bu özel açıklamalardan ve hayranlarıyla canlı yayın yapan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun özel görüntülerinden sizler için güzel bir video hazırlamak istedim. Umarım hazırladığım videoları beğenip Dizi Fragmanları kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.